Selamun aleyküm dostlar. OyunKuşuÖzer kanalına hoş geldiniz. Yeni yuva yapıyorum eşhane. Onun için onunla uğraşıyordum iki üç haftadır. Gittim, bir adam profesyonel barınak vardı. Adam satıyordu. Tüm eşhanelerini aldım. Öyle kuşları uçurdum. Yaklaşık bir saate yakın uçuyorlar. Kaldırırken açmadım. İşim vardı dediğim gibi, son parçalarını takıyordum. O ara uçsunlar dedim. Arap yavrularımızdan birinin ee, ikisi de daha doğrusu son dörde geldi. Bir tanesini kestim. Öbürü çok güzel baş almaya falan başladı. İki buçuk saati falan devirdi. O gidip aldığımız uzaktaki arabamız da çok fena sıka girdi. Orta kanatlarını aldım şuradaki. Göstereyim. Nerede? Şurada sol tarafta uçan. O da çok güzel baş almaya başladı. Onları yavaş yavaş teke alacağım. Ama kaç gündür yağmurluydu. Yani maksimum yarım saat yirmi beş dakika falan uçuyorlardı. Uçuruyordum. Bugün birazcık uzun tuttum. Bugün de bayağı sıcak var. Eşendeki kuşları göstereceğim. Bunları indireceğim. Bunları göstereceğim. Şunları da hatta oradan aldım. Büyük ee, yemlik. Şöyle biraz kuşlar hazır güzel uçuyorken, havada güzelken çekeyim dedim video. Ama çoğu son dörde üçe falan gelmeye başladı. Keseceğim. Tamamen tüyden falan çıktıklarında, dizdiklerinde tekrar uçuracağım. Tabi uçuracağım kuş her zaman olacak gene. Videoları artık sıklaştıracağım. Eşendeki son durumları göstereceğim birazdan. Şunları hatta indireyim.
Gerçi uçuyorlardı ama hepsi taklayı çevirdi. Hatta beyazlardan ve iki tane Araplardan baş almaya başlayanlar oldu. Bakın ne var orada. Gerçi karnı tok gidiyor ama gene yükselttiler. Dediğim gibi bunlar da son dörde gelenleri keseceğim. Tüyden çıkınca uçurmaya devam edeceğim. Diğer yeni yavrularımızı göstereyim. Onların da hepsini buraya aldım. Ee, burada iki tane eke var arabamız. Eşten ayırdığım için. Biri bu. Diğeri bu. Şu da yavrularımızdan da onu kestim. Bu meşhur arabamız. O da ince tüye girdi. Onu da kestim kanatlarını. Kestim derken arkadaşlar, e, bilmeyen arkadaşlar için diyorum. Kuşa zarar vermiyor. Kesiyorsun, o kendi kendine tüy nefes alınca tüy değiştiriyor. Bu da yavaş yavaş dizdi. Buna bakacağız. Bunu yakında uçuracağız. Şu arabı uçuracağız. Mustafa Bıçakçı ön perçemli. İlk defa ön perçemli bir kuş verdi. Bu beyazı uçuracağız. Dördüncü ağız. Biri ölmüştü, öbürü burada. Bu dumanlı ve şu gök aynı kardeşler. Onları uçuracağız. Onlar yeni yavru. Öbür dört şeye inenleri falan eşhaneye atacağım. Bunu uçuracağız. Bunu çok merak ediyorum. Arka perçemli böyle silik bir Arap verdi. Dişisi e, bizim meşhur Şeref Ağa dişimiz. Erkeğe baba bu. Pardon. Düz nerede? Baba bu. Mustafa Bıçakçı. Onun kuşlarında. Sahiplendirmede de arkadaşlar e, çok yazan oldu. Çok teşekkür ediyorum yazdıkları için. Ama boş insan çok. Ben e, videoda da dedim, uçurduğumda da dedim. Ben satıcı değilim.
Yani boş kuş satmıyorum dedim. Kuşlar nereye gitti? Ha, buradalar. He, boş kuş satmıyorum dedim. Altları dolu kuşlar satıyorum dedim. Yani minimum yüz euroda tuttum. Normalde o fiyatları da satmıyorum. İki tane Mustafa Bıçakçı'nın kuşlarından verdik. Bir abi geldi aldı. İki tane de gök verdim. Ama çok hediye et diyenler oldu. İşte Türkiye'den getiremiyoruz bize de ver diyenler oldu. Arkadaşlar burada ben emek veriyorum. Yani şu anda içerideki kümesi göreceksiniz. Şu an fiyat vermeyeyim. Oraya da çok güzel masraf ettim. Yani profesyonel kümese çevirdim eşhaneyi. Onunla uğraşıyordum zaten. Tabi buradan iki yüz elli iki yüz yirmi kilometre yol gittim. Yani farklı şehirdeydi. Buralarda yoktu. Almanya'da böyle çok şey yok. E, Brieftauben e, Türkçesi neydi ya? Türkçeyi unuttum. E, posta kuşu genelde besliyorlar. Hem atmaca kolay kolay almıyor. Hem böyle uçuruyorlar, yarışlara falan sokuyorlar. Öyle bir adamdan aldım. Adam hastalandığı için kuşların hepsini, tavukları falan bayağı böyle güzel hayvanat bahçesi de diyebilirim, böyle küçük mini tarzı. Bir sürü hayvanları var. Hepsini yavaş yavaş satıyor. Öyle oradan temin ettim. Zaten alalı iki ay falan olmuş yeni. Birazdan gösterdiğimde zaten görürsünüz. Çünkü sıfırını yaptırmaya kalksam e, yaptığım kadarıyla anlattım. Komple e, gösterdiğim eşhanedeki Garten e, bahçe evini, sadece bahçe evini komple döşemeye üç bin beş yüz euroya yakın fiyat istediler. Böyle yani ızgaralı, atlı, çekmeli böyle profesyonellerinden bahsediyorum. Böyle şans eseri bir tane buldum. Zaten bulur bulmaz da direkt adama dedim ben geliyorum almaya dedim. Kurumasını falan yaptım. Hatta adam her şeyi bıraktığı için burada bana birkaç tane de ilaç verdi. Ee, Fred Jane diye. Tabii ben bunları araştıracağım. Bu sulu bir şey. Ayrıyetten şöyle bir şey verdi. Ama ne olduklarını bilmiyorum. Ee, vitamin, kalsiyum B bir, B iki, B altı, B on iki var ve yüksek miktarda var. Tabi bunları ben internetten araştıracağım. Ya bilmediğim şeyi vermiyorum kuşlara. Bu da Badezat. Bunu zaten çok kişi kullanıyor. Bunu da sularına katıyoruz. Bu da güzel. Öyle hediye etti. Yani adam şuradaki nereden baksanız bir buçuk, iki, bir buçuk metre vardır. Tabii bir buçuk metre var. Bu da aynı. Bu biraz daha uzun. Ya Allah razı olsun, bunları hediye etti. Diğer şeyleri de göstereceğim birazdan. Eski eşyaneleri falan satıyorum. Burada eBay Kleinanzeigen var. Oraya koydum. Ama dediğim gibi yani geçen internette de dedim. Çoluk çocuk çok var. Yok hediye et, yok on euro vereyim, yok elli euro vereyim. Ya video atıyorum onlara, videolar var diyorum YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da bakın diyorum. Adam hala bana on beş euro diyor. on beş euroya ben alamadım ki. Ve ben üstüne basa basa tüm videolarda diyorum. Ben satıcı değilim arkadaşlar. Ben çoğaldı. İzine gittim üç hafta. Çoğaldı diye satıyorum. Ve hiç kimseye de böyle videoya bakın gelin alın da demiyorum. Gelin uçurayım istediğiniz kuşu izleyin. Alın. Neyse bunları indirelim. Baba. Hadi çıkın bakalım. Pişt, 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 pişt. Hadi sen de yürü. Pişt, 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 pişt. Haydi. Haydi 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 haydi. Haydi. Burayı da temizleyeceğim. Burayı da geldiğimden beri daha bu tarafa geçmedim. Öbür tarafla uğraşıyordum. Kaç haftadır. Bunlarla yeni yeni kovalamaya başlayacağız. Yani şu bozu, dumanlıyı, şu arabı. Şu arabı çok merak ediyorum. Çok deli bir kuş. İlk defa da öyle bir renk attı. Böyle yılana benziyor ya. Neyse. Ha, kuşlar gördü.
Buradan şimdi e, beyazları, e, o sefere giren Arabı, Mustafa Bıçakçı'nı, onları ayıracağım. Bunu da ayıracağım. Ama çoğu erkek. Yani böyle altlarını göreyim diyeceğim ama dişi pek yok. Şu çok güzel kuş çıktı ya. Yanar döner. Gerçekten yanar dönermiş ha. Bu Araplarla bu, bunlar, bu da yavaş yavaş baş almaya başladı. İnemiyor. Maşallah. Tamam. Ee, öbürü evet. Bu da o getirdiğimiz kuyruksuz olan. Kuyruksuz olan çok bangır bangır bir kuşa benziyor. Ben onu dişi zannediyordum. Dişi olsa çok güzel olurdu da geçen öttü. Yani tam dişiler de ötüyor da. Maşallah maşallah be. Ön perçemli, arka takkalı. Gök. Çok güzel yaptı kendini bunların üç. Ama bu Arap beni şaşırttı. Yani iyi ki gidip almışım. Dedirtti yani bana. Bakın arkadaşlar baş almaya başladı. Yani bildiğin sefere geliyor ya. Tek uçurulacak bir kuş aslında da. Şu anda dediğim gibi kuş falan sökmeye kalkarsam burada bunların hepsi yavru. Yok, iki tane eke var işlerinde, gerisinin hepsi yavru. Ya beyazlar da dişi erkek ayırt edemiyorum ya. Ya erkeğin yanına atıyorum, ikisi de ötüyor. Dişinin yanına atıyorum, dişiyi ötüyor. Yok sen ne güzel oldun maşallah kızım. Arkadaşlar maşallah demeyi eksik etmeyin. Bak bunlar indi, onlar resmen kendilerini teke aldılar. Onların üçü hep dün de öyleydi. Kuşlar indikten yarım saat kırk beş dakika sonra indiler. Ama güzel, güzel seferleri. Bak hepsi baş almaya başladı. Ne oluyor ya? Ha, robottan. Yeni yavrular ya da makineyi görmediler. <laughs> Sen uçuyor musun? Aferin sana. Robottan korktular, öbürleri alıştı. Tabii kuşları görünce yapay zeka ile çalıştığı için kuşları görünce sağa sola gidiyor makine.
Beyaz sen hiç uçmadın, gel buraya gel. O da resmen kendini şey yaptı ha. Lan nereye gidiyorsun? Gitti. Ha gel. Aa, arkada uçuyor. Hiç uçmamış ha. Neyse alışsın uçmaya. Arkadaki eşhane kümesinden getirdim o yavruyu. O yüzden buralara alışkın değil. Ama güzel uçtu. Ama çok alçak uçuyor, salağa araba çarpacak. Ben şu makineyi durdurayım da. Yavaş yavaş alışsınlar. Nereye gitti? Ha, hala aa, kuşlarla uçuyor ya resmen. Lan o kadar yükselme. Uçuracağım seni, acele etme. Boz da kalkmış. O nasıl kalktı ya, arka kümes mi açık? Eşhaneyi açık unuttuk herhalde. Boz sen kalkmasaydın be kuzum. Arkadaşlar böyle işte, ben kuşları uçurmuyorum. Kendi kendilerine böyle kendi kendilerine gidiyorlar. Beyaz gitti. Beyaz nereye gitti acaba? Ha geldi. Han gel. Gel hadi gel, nereye? Of of. Oğlum hiç uçmadın sen ya. Hı, gel. Gel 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 gel. İn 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 in. Hah. Daha sen cikciktin ya. Daha dün aldım onları orada yuvayı yap yapıyorum diye. Bakın arkadaşlar bakın. <laughs> Bakın manyağa bakın. Tüyde yani dizdi tüylerini de orta kanatları ve kafada biraz daha şey var. Bakın bu da o uzaktan alıp geldiğim kuş. Arap arka takkalı. Dişi görünen erkek. Yani erkek çıktı. Ben ama hala dişi diyorum ama. Bakalım. Çok güzel uçuyor. Çok fena sıka girmişti. Kanatlarını kestim. Maşallah. Bunu da uçuracağız. Geçin bu tarafa. Hadi.
Sen kalkma, sen kalkma, sen kalkma. Sen kalkma. Başka içeride kuş var mı? Siz de çıkın dışarı. Siz de çıkın. Çık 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 çık. Çık, birazdan girersiniz. Çık. Hepsi indi. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, bu ekeleri içeri götüreceğim, damızlıklarımı. Bu dişiyi keseceğim, deminki Mustafa Bıçakçı olan. Orta kanatlarını da keseceğim. Çünkü bak yarım yarım. Pardon, bu değil. İkizi de aynı ona benzediği için. Ha şu şu. Evet o. Onları ayıracağım. Kanatları geldiğinde burada. Yani üç hafta izine gittiğim için pek zaman ayıramadım onlara. Tabii tamamını kesmeyeceğim. Son üçleri keseceğim. Geldiklerinde hepsini uçuracağım ama. Şu kuş da çok güzel çıktı. Kim anne baba bilinmiyor. Bu yanar döner ve şu dumanlı. Şunlar. Yok, o dumanlı değil. Şu dumanlı. Annesi babası belli değil. İzindeyken çıktı. Ama bayağı kuşlar çoğaldı ya. Neyse bunları... Sen ne güzel uçtun demin. Neyse arkadaşlar, ben bunları içeri koyayım. Eşendeki kuşlara geçtiğimde orada tekrar açacağım. Şimdilik sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Tekrardan eşendeki kümeslerimize geldik. Buraya arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. yirmi adet Full ızgara. Altlarını kapattım. Şu altlarda boşluk var. Tahta koydum oraya. Buradaki şu plastik olan gidecek. Burada da bir dörtlü var. Bu da gidebilir. Bunu eBay'e koydum. eBay Kleinanzeigen'a. Buradaki de gidecek eşyane. Bunu da vereceğim. Yani sadece şuradakiler kalacak. Bunlarla uğraştık bayağı. Ama güzel oldu. Yani değdi. Bir tarafı birazcık küçük. Yani e, küçük dediğim elliye, e, hepsi elliye altmış beş. Bu küçük olanları mesela şöyle, şöyle de yapıyorsun. Böyle de içeride bayağı genişliği var. Şöyle altlıkları. Bu arada aklınızda bulunsun. Ben yaptım, çok memnun oldum. Kedi kumu. Kedi kumunu bu alta koyduğumda e, uzun süre pislenmiyor. Yani koku moku hiç olmuyor. Denedim. Bunlar da büyük. Bunlar da yetmişe pardon yetmişe altmış. Uzunlukları buradakilerin yüz seksen. Buradakinin ee, şuradan dolayı sığmadığı için yüz seksen. Çünkü orada öbür tarafta kaldı. beş santim daha kestim bundan. Bunun da uzunluğu yüz yetmiş beş. Ama bunu büyük bir ihtimal satacağım. Bunlar da daha büyük. Buraya şimdilik ee, vitaminleri falan koydum. Bu da öyle oluyor. Diğeri gibi. Bakalım. Hoppa. Şöyle. Yani buradakiler daha büyük. Yani şu büyük, şu büyük, bu biraz daha küçük. Aralarında da beş santim var. Zaten büyüklüklerini anlıyorsunuzdur. Böyle temizlemesi kolay. Burada da son durumlar böyle. Bunun altında iki tane yavru var. Biri beyazların altına koyduğum. Psikopat. Beyazlar e, diğer folluktan geçince bakmıyorlardı. Dedim bakmıyorlarsa bunun yuvalı şuradaydı, şu köşedeydi. Onlara tekrar baktırdım. İki tanesine de bakıyorlar. Bir tanesi biraz daha küçük ama onun da yavru hapıyla takviyesini sağlayacağım. Burada beyazlar tekrar yeni yumurta hazırlıyorlar.
Buradaki Araplarımız işte orijinal has dedeyle has babaanne. Çoğu Arapların annesi babası. Dur, dur. Oh, dur, dur, dur kuzum, dur, çık. Sen de gel. Hoppa. Bunların yumurta kontrollerini yaptım. Hadi sen de çık. Hmm, öbürleri de çıkar. Arkadaşlar bunları geçen bir arkadaş yazmış ki yumurtaya yatan kuşu niye kaldırıyorsun? Arkadaşlar böyle kapalı eşhanelerde size de tavsiyem olsun. Kaldırın, en azından bir turlasın. Bakın şu dışkıyı içeriye atmaz. Onun için çıkarıyorum. Birkaç tane böyle yorum falan geldi. Onun için söyleyeyim dedim. Buraya işte alacağım onları da. Beyaz gel. Hadi siz de çıkın hadi. Hadi bir dolaşın hadi. Damızlıklarımız bunlar. Orada da var iki tane. Oradan da işte yavru e, kanatta son ikiye üçe gelenleri kesip buraya atacağım. Altlarına bakacağım. Damızlık yapacağım demiyorum. Altlarına bakacağım. Performansa göre tekrar uçuracağım. Çünkü bir kuşu yavruyken uçurup sonra kanat dizdikten sonra uçurmakla eke oldu, tamam bu kuş hazır demiyorum. Ben yumurta baktırıyorum. Yavruya kusacak. Çünkü yavruya kustu mu değişir. Bu dışkıları atmasını sağlıyor. Bunları içeri attı mı yapmıyorlar, dışarı çıkmak istiyorlar. Öyle arkadaşlar, burada da son durumlar böyle. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Beğendiyseniz kanalımı paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sen oraya çıkamazsın gözüm, çıkamazsın. Ben çıkarayım seni. Kanadın yok, oraya nasıl çıkacaksın? Oba gel. Kanat diyorum, kuyruğu. Dur, senin yerin nereydi? Alt kattı. Mustafa Bıçakçıların üst kattaydı. Sen çıkarsın oraya. Öyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.